Açlık grevleriyle beraber tartışıp, açlık grevleriyle beraber rafa kaldırdığımız bir mesele olmamalı tecrit. Tecrit bir işkence.
Eşi benzeri görmemiş bir uygulama. Dünyada başka bir örneği yok.
Kalan bir iktidar yok ki. Onun için de bu açlık ile de bu meşruiyetinin talebi daha meşhur, daha fazla muhatap olabilecek bir kesim yaratmak isteniyor. Çünkü muhatapsızlık var.
Tecrit, baskı, sürgün, sağlık, iletişim hakkı gaspı, yasaklar ve daha birçok hak ihlali bugün Türkiye ve bölge cezaevlerinde olağan bir hale dönüşmüş durumda. Uluslararası hukukta işkence sayılan birçok uygulama cezaevlerinde rutin hale gelirken özellikle siyasi tutuklulara uygulanan yaptırımlar işkence ve insanlık suçunu da aşmış durumda.
Son süreçte hazırladığımız raporlara da yansıyan pek çok bilgi, hapishanelerde mahpusların neredeyse her anının hak ihlaliyle geçtiğini gösteriyor.
Ülkenin en yakıcı gündemlerinden biri olan Kürt sorununda sorunu ve muhataplarını görmezden gelen hükümet, tutuklulara yönelik keyfi uygulamalarıyla tam anlamıyla bir düşman hukuku uyguluyor. Bugün cezaevlerinde onlarca tutuklu ağır hasta olduğu halde tahliye edilmezken şimdiye kadar onlarcası hayatını kaybetti. Kürt sorununun en önemli aktörlerinden biri olan PKK lideri Abdullah Öcalan'a 22 yıldır uygulanan ağır tecrit ise sorunun en önemli parçalarından biri. Yıllardır hiçbir hakkı kullandırılmayan Öcalan, AİHM'in kararlarına rağmen ağır tecrit altında tutulurken insanlık suçu işleniyor. Buna karşı önceki yıllarda olduğu gibi tutuklular tecrit başta olmak üzere yaşanan hak ihlallerine karşı 200 gündür bedenlerini açlığa yatırarak hukuksuzluğu duyun diyor.
Guantanamo örneği verilirdi eskiden. Orada bile tecrit bu kadar yoğun değildi. Yani yalnızlaşma bu kadar yoğun değildi. Dolayısıyla bunu bir yere oturtmak mümkün değil. Yani herhangi bir hukuk sistemine oturtmak mümkün değil. Bunu hukukla açıklamak da, izah etmek de mümkün değil. Bu ancak siyasi bir kararla, bu ülkeyi yöneten siyasi iktidarın bir tercihiyle olabilecek bir uygulamadır. Bunu ifade ediyor. Hükümetin, bu ülkeyi yönetenlerin Kürt meselesine bakış açısını yansıtıyor İmralı'daki siyaset, oradaki uygulamalar. Tecriti buradan bağımsız düşünemeyiz yani.
Tecrit aynı zamanda savaşta ısrardır yani. Bir ise mesele dikkat edilirse bu toplumun en fazla anlaşılamadığı noktada, anlamak istemediği noktalardan birisi de tecritin savaşı sürdürme politikası olduğunu.
Abdullah Öcalan'a uygulanan tecrite karşı 2012 yılında açlık grevi başlamış, 68 gün süren grev sonrası Öcalan'ın çağrısıyla eylem sonlandırılmış ve 3 Ocak 2013'te BDP milletvekilleri Ahmet Türk ve Ayla Akat Ata İmralı Adası'na giderek Öcalan'la görüşme sağlamıştı. Ne yazık ki bu görüşmenin ardından iktidar tarafından çözüm sürecinin bitirilmesiyle Öcalan'a yönelik hak ihlalleri yeniden başladı. Bu görüşmelerin ardından Hdp ve devlet heyeti 5 Nisan 2015 tarihine kadar çözüm süreci adı altında Öcalan'la görüşmeler yaptı.
Orayı aslında bir şantaj adası olarak kullanıyorlar yani. Gerçekten de hem siyaseten hem hukuken hem toplumsal olarak hem de Kürt hareketi açısından da bir şantaj adasına dönüştürdüler orayı. Çünkü ne zaman hesaplarına gelmediğinde oraya ilk İmralı'dan başlatıyor. Tecriti de, kötü muameleyi de, hukuksuzluğu da, iradeyi teslim almayı ve rencide etmeyi de oradan başlatıyorlardı.
Yargı hiçbir zaman bağımsız değildi ama o dönem AKP'nin ittifak yaptığı Fethullah Gülen cemaatine yargının kritik noktalarını teslim ettiği ortaya çıkmış oldu. Bugün de benzer bir süreç yaşıyoruz. Bugün AKP'nin farklı ortakları var. Ama yine yargı bağımsız değil. Yine hukuk güvenliği yok ve yine her an her şey olabilecek bir durumdayız. Açlık grevcileri de aslında bütün bunları görüyor. Bütün bunların Kürt meselesiyle bağını görüyor, tecritle bağını görüyor, uygulanan tecrit politikalarıyla bağını görüyor ve bunlara bir tepki olarak aslında yapabilecekleri tek şey yapıyorlar. Bedenlerini açlığa yatırıyorlar. Onların asıl amacı tecritin sona ermesi, dolayısıyla Kürt meselesinin güvenlik politikalarıyla çözülmeye çalışılmasından vazgeçilmesidir. Kürt meselesi demokratik yollarla, barışçıl yollarla çözülmeye çalışılırsa bütün bu topraklara demokrasi gelecek, barış gelecek.
İşkenceye karşı olan herkesin aslında tecrite de karşı olması ve dolayısıyla tecritin sonlandırılması için mücadele ediyor olması lazım.
Ancak diyalog sürecinin sonlandırılmasıyla Öcalan'a yeniden ağırlaştırılmış tecrit koşulları uygulandı. 2016 yılı 15 Temmuz darbe girişiminin ardından kamuoyunda kaygıların artması üzerine 50 Kürt siyasetçi Öcalan ile görüşme talebiyle 5 Eylül 2016'da yeniden açlık grevi eylemi başlattı. Eylem sonucu kardeşi Mehmet Öcalan 11 Eylül 2016'da İmralı Adası'na giderek ağabeyiyle görüşme gerçekleştirdi. Görüşme sonrası 8 gün süren açlık grevi sona erdirildi. Kürt sorununda savaş politikalarını devreye sokan AKP, tecrit politikalarına yeniden başlarken 8 Kasım 2018'de bu kez DTK eş başkanı ve Hakkari Milletvekili Leyla Güven, tutuklu bulunduğu Diyarbakır E tipi kapalı cezaevinde süresiz dönüşümsüz açlık grevi eylemiyle bütün dünyaya tecridin kaldırılması çağrısı yaptı.
Grevi herkes ki sanki sadece işte Sayın Öcalan üzerindeki tecrit kalksın ya da bir telefon görüşmesi olsun ya da bir aile gitsin meselesi değil. Yani bu açlık grevinin aynı zamanda bir önceki açlık grevlerinin aslında bir devamıdır yani. Ve hak ihlalleri gittikçe de böyle üst safhaya çıktı. Bu açlık grevi aslında tamamıyla da irademizi teslim alamazsınız, kıramazsınız yani.
Ağırlaşmış müebbet hapis cezası meselesi var mesela. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği karar var 2014 yılında. Bir insanı ölünceye kadar hiçbir umut olmadan dört duvar arasında tutmak, tecritte tutmak işkence suçudur diyor. İnsan Hakları Sözleşmesi'nin, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 3. maddesinin ihlali anlamına gelir diyor. Ve bu işkence hali devam ediyor şu anda. Cpt gibi kurumlar meseleyi çözme konusunda yetersiz kalıyorlar. Zamanında yeterli müdahalede bulunmuyorlar. Dolayısıyla onların da en azından sessiz kalarak bu tecrite onay verdiklerini söylemiş olabiliriz. Çünkü 22 yıldır devam ediyor ve 22 yıldır iyiye gideceğine hep kötüye gidiyor.
Tüm çağrılara karşı AKP tecrit politikalarında ısrar edince bu kez taleplerin karşılanması amacıyla farklı cezaevlerinde bulunan 15 tutuklu 30 Nisan 2019'da ölüm orucu eylemi başlatırken bu gruba 10 Mayıs'ta 15 tutuklu daha katıldı. Ölüm orucu ve açlık grevi devam ederken var olan sessizliği yırtmak için ise dışarıda beyaz tülbentli anneler saldırı altında talepleri ve çocuklarını sahiplenme eylemleri başlattı.
Ben burada ölürsem de, ölsem de gitmiyorum. Ben çocuklarımızdan üstün değilim. Ya ölürüz, ya tutuklanırız. O kadar. Hayır, ben parkın içinde, parkın içinde ölüyorum. Ben yapalım o zaman?
Anneler beyaz tülbentleriyle yerlerde sürüklenirken günler ilerliyor ve eylem devam ediyordu.
Sayın Öcalan'ın gerçekten İmralı'da gösterildiği bir direniş vardı ve bu direnişi kıramadıkları için de tecridi gittikçe de çok daha derinleşti. Bunu hem siyasal yönü derinleştirdi, hem ekonomik olarak, hem hukuki olarak, hem de toplumsal olarak ve insani olarak.
Yaşanan sessizliğe karşı 20 Şubat'ta Almanya'da Uğur Şakar bedenini ateşe verirken kısa süre içinde farklı cezaevlerinde Zülküf Gezen, Ayten Becet, Zehra Sağlam, Medya Çınar, Yonca Ekici, Siraç Yüksek ve Mahsum Payam tecridin kaldırılması ve tutukların seslerinin duyulması amacıyla hayatlarına son verdi.
Temel talepleri İmralı'daki tecritin sona ermesi. Çünkü onlar bütün hukuksuzlukların oradan diğer cezaevlerine ve bütün ülkeye yayıldığını düşünüyorlar. Ve bu konuda da kararlı olduklarını söylüyorlar bizim en azından görüştüğümüz kendi müvekkillerimiz. Yani onlar yapabileceklerini zaten yapıyorlar. Belki de onların yapmasına gerek kalmayacak bir ortam yaratılması gerekiyordu. Fakat ne yazık ki toplum şu anda öyle bir durumda değil.
Tecritin yeterince anlatılamamış olması, tecritin bir insan hakları meselesi olarak değil de bir siyaset meselesi olarak görülüyor olması, tüm aslında işte bu duyarlılığın oluşmasında oldukça engelleyici faktörler.
Devam eden açlık grevi, insan hakları kurumları, aileler, anneler, siyasi partilerle oluşan tepkiler ve eylemler sonrası Öcalan'ın avukatları tam 8 yıl aradan sonra 2 ve 22 Mayıs'ta bir görüşme sağladı. Öcalan'ın çağrısı üzerine 26 Mayıs'ta 200 gün süren açlık grevi ve ölüm orucu sona erdi. Bu gelişmelerin ardından Öcalan avukatları son olarak 12 ve 18 Haziran ve sonuncusu 7 Ağustos 2019 tarihlerinde müvekkilleriyle son görüşmelerini gerçekleştirdi.
Bu açlık grevi sürecinde biz bir kere daha bu konuya her açıklamamızda dikkat çekiyoruz. Sadece açlık grevleri vesilesiyle değil, aslında temel bir sorun olarak görülüp işte tecrite karşı ciddi bir mücadelenin örgütlenmesi ciddi bir ihtiyaç olarak karşımızda ve bir sorumluluk olarak bizi bekliyor denilebilir.
Ağustos 2019'da yapılan görüşmenin ardından uluslararası hukuka göre de insanlık suçu olan tecrit koşulları yeniden başladı.
Buna karşı bugün onlarca cezaevinde, onlarca tutuklu öncülüğünde 27 Kasım 2020'de başlatılan süresiz dönüşümlü açlık grevi eylemi devam ediyor. Onlarca tutsak yeniden bedenini yaşanan hak ihlallerine ve tecrite karşı ortaya koyarken yaşanan sessizlik ise tam olarak iktidarın aradığı fırsata dönüşüyor. İnsan hakları örgütleri, hukuk kurumları çeşitli raporlamalar sunsa da ne yazık ki bugün tecrit kaldırılmadığı gibi hak ihlalleri korkunç boyutlara ulaşmış durumda.
Parlamentonun gerçekten bir an önce Adalet Bakanlığı'ndan tutalım hepsini göreve çağırıp bu sorunu çözün. Çünkü en çok bu açlık grevinin talepleri meclise geliyor. Yani hukuksuzlukların, adaletsizliğin, yani orada mesela İnsan Hakları bir alt komisyonu var. Kendisi de gidip gördüğü cezaevlerinin durumları var. Tecritin bu İnsan Hakları Komisyonu'nun da sorunudur. Mesele sadece Öcalan'ın meselesi değil. Mesele sadece bunun için başlattığı değil. Kişiye göre bu İnsan Hakları Komisyonu görev yapamaz ya da parlamento kişiye göre kural kayda koyamaz. Yani eğer herkesin gözü bu parlamentodaysa, her 81 ilin iradesiyle orası temsiliyeti oluşmuşsa kendi görevini yapması gerekir. Tabii ki başta da bizim daha fazla belki yani öncelik HDP'nin görevi bu.
Salgın sürecinde devam eden açlık grevinde tutukluların sağlık durumları ise her geçen gün ağırlaşıyor. Talepleri karşılanana kadar eylemde olacaklarını her fırsatta dile getiren tutukluların talebi ise tek ve net: Tecrit kaldırılsın, hak ihlalleri son bulsun.
Toplumun da seslerine ses katmasını istiyorlar. Demokratik tepkilerini insanlar eğer ortaya koyarlarsa bir şekilde sonuç alınabileceğine inanıyorlar.
Baştan beri söylediğimiz şey şu: eğer bir çaba harcayacaksak, eğer enerjimizi ortaya koyacaksak, eğer reflekslerimizi güçlü bir şekilde göstereceksek bunun zamanı şimdi. İnsanlar ölmeye başladıktan sonra değil.